Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bomba bir video, bomba bir seriyle yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugünkü inceleyeceğimiz mod avcılık paketi. Yani direkt av, yani av. Direkt hayvanlara, oyunculara saldırabileceğiniz çok güzel içinde aletler barındıran, sizi hayatta kalmada da işinize yar- yarayacak eşyalar var. Yani bu eşyaları tek tek inceleyelim. Şu an zaten envanterimde görüyorsunuz. Ee, bir buradaki oklarımız var. Çok güçlü oklarımız var. Burada da yine size yardımcı olacak e, avcılık eşyalarımız var. Bunu nasıl test edeceğiz? Oyunun en güçlü yaratıklarından biri olan, yani canavarlarından biri olan çapulcu ile. Çapulcu ile test edeceğiz. Yani buna hasar verebilirsek, buna güzel hasarlar verebilirsek yani güzel olur. Silahlar iyi demek. Şimdi arkadaşlar çapulcuyu koyduk. Bu armor damage diyor. Yani bu zırhlara zarar veriyor sanırım. Buna çok zarar vermez. Aynen bak. Bunu arkadaşlarınızla beraber test edebilirsiniz zaten. Bu zırhlara zarar verir. Bu balta zırhlara zarar verir. Yani arkadaşınızın zırhlarını paramparça eder. Size öyle diyeyim. Bu çapulcunun zırhı olmadığı için pek etki etmiyor. Bu yüzden ona double damage vereceğim. Yani çok güzel bir savaş baltası. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gerçekten çok güçlü ya. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuzda öldü arkadaşlar. Normalde e, tek başınıza ortalama bir kılıçla altmış yetmiş darbeyle düşüreceğiniz canlı yirmi dokuzda öldü. Yine ideal bir rakam ama beklerimden düşük geldi. Çünkü çok güçlü bir şeyler bekliyorum buradan. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Bu da aynı bir hasar veriyor. Yani bu da mızrak arkadaşlar. Bu mızrakla beraber, yani bu çapulcu zaten karşınıza o kadar çok çıkmaz. Bir tane görürseniz zaten şükredin çapulcuya. Bu mızrak size hayatta kalmada, mesela geldiniz hayatta kalmada, bu mızrağı yaptınız. Zaten bunların hepsinin yapımı var arkadaşlar. Öyle craftlı bir mod. Geldiniz bu tava vurdunuz mesela iki, bak direkt bunu savuruyor. Bu, bu hayvan evladı embesil ağır olduğu için onu ittiremiyor. Bak görüyorsunuz. Bu çok yani e, canlıyı itiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Savuruyor daha doğrusu. İtmeyelim de. Şimdi arkadaşlar bu ice falan diyor. Yani buzlu bir şey sanırım bu. Bunu deneyelim.
Aynen. Rakibini sanırım donduruyor. Yani aynen donduruyor. Bu da yani çapulcu çıkmaz zaten karşınıza. Bir zombi falan gelse ona bayağı etki edecektir zaten. Bir iskelet gelse, bir creeper gelse ya da bir avcılık yapacaksın, inek falan gelse. Etki eder zaten. Bunu şuradaki oklar öldürecek arkadaşlar. Bunun katili buradaki oklar. Bunun buradaki ana noktası oklar. Yani burada güçlü şeyler burada oklar. Bunlar sadece size buradaki eşyalar sadece normal hayatta kalma dünyasında işe yarar. Yani tavuk kesersiniz, inek kesersiniz, balık öldürürsünüz mızrakla ya da bir yaratık öldürürsünüz. Hadi Wither'da falan zorlar da sizi. Ama bir no, ortalama bir hayatta kalma dünyasında böyle bir köy yaşamında sizi bayağı götürecektir, öyle diyebilirim. Bu ne işe yarar? Bu, bu zaten çok güçlü bir şeye benziyordur. Bu ne işe yarar dedim de dur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yok. Bundan bir adam olmazmış arkadaşlar. Ben buna güvendim şeklinden dolayı. Bu al bak bu çok güçlü bir şeye benziyor. Gerçekten çok güçlü bir şeye benziyor. Yok. Yok. Lightning gördüm. Yok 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 yok. Ama gerçekten bu size gerçekten işe yarar. Şimdi mesela gelelim şuraya. Rastgele bir şey yarat yaratığa denk gelsek. Bak mesela domuza denk geldiniz. Yani zaten bunu domuza kullanamaz. <laughs> Öldürmüyor, domuzu öldürmüyor. Arkadaşlar bu çekici zaten savaşlarda kullanırsınız. Bu zaten buradaki e, şeylerin amacı zırh parçalamak. Yani buradaki ya max şunla işte şu mızrakla falan avcılık yaparsınız. Geri kalanıyla sadece hayatta kalma dünyasında şey yaparsınız işte. Ee, yani şu mızrakla sadece hayatta kalma dünyasında avcılık yaparsınız. Geri kalanıyla sadece zaten arkadaşlarınızın zırhını parçalarsınız. Maksimum o da. Arkadaşlarınızla savaştığınızda, yoksa buraya gelip bunu yap diye yapmadı adam bunu. Sen arkadaşınla savaşırken bak kale falan da var zaten. Zırhını parçala diye yapıldı. Zaten bu modu paylaşmamı isterseniz bu modu paylaşırım. Arkadaşınızla buradaki kalede savaş yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Geldim mesela şuna double damage alacağım. Dur. Arkadaşınızla çok güzel savaş yapabilirsiniz burada. Çok güzel alet edevatlar var. Ama bunlar beni kesmez, ben daha fazlası istiyorum derseniz siz hiç üzülmeyin. Size özel burada güzel nacizane oklarımız bulunuyor zaten. Bu oklar, bu oklar az önceki aletlerle karıştırmayın. Çok güçlü duruyorlar. Bunları teker teker koyalım.
Teker teker. Aynen. Bunlar gerçekten çok güçlü duruyor arkadaşlar. Gerçekten. Bak şurada <laughs> havai fişek falan duruyor. Yok. T N T'ymiş o. Bak görüyorsunuz, bak yanlışlıkla attım. Şimdi bak okları teker teker özelliklerini öğrenelim. Bu bom Aynen bu. Arkadaşlar bu gerçekten çok güçlü. Bak dediğim gibi zaten bu okları az önceki aletlerle karıştırmayın. Bak mesela attım bu oku. Hedefe gönderdim. Üstten sana bir füze gö- füze gönderiyor. Yani T N T gönderiyor. Mesela kale burası. Bak düşmanlar orada. Simülasyon edelim. Bak düşmanlar tak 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 öldürüyor zaten. Görüyorsunuz. Bak hepsi ölmeye başladı. Bu zaten direkt bomba gönderiyor. Direkt hedefe bomba gönderiyor. Bak görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Yani oradaki alet edevatları boş verin arkadaşlar. Savaş yapıyorsanız buradaki okları alın. Bu oklarla beraber savaş yapın. Bak modu indirin. Buraya geçin arkadaşlarınızla beraber. Arkadaşlarınız bir kısmı burada olsun, bir kısmı burada olsun. Tak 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 savaşın yani. Bu kadar basit. Bak mesela bununla bombalayabilirsiniz. Bununla ne yapabiliriz? Bunun tam amacını öğrenemedim. Dur bir dakika. Şuraya şu hayvan evladından yerleştireyim. Oo, aynen direkt seni buzula sokuyor. Direkt buzula sokuyor bak, görüyor musun? Direkt seni buzula sokuyor. Bu da aşırı işkenceli bir yöntem. Yazık yani, onu da yapmayın. Molotof. Oo, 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 oo. Bak yağmur yağdığı için videoyu bozuyor bak. Kesin çapulcu yağdırdı bak. Açık. Tamam. Sen bir dur, sen bir dur. Bak bu molotof ile canlılara hasar verebilirsiniz. Yakabilirsiniz. Kebap yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Görüyorsunuz. Yanıyor. Bu zaten ölmez bu. Bu hayvan hayvan. Ölmez bu. Bu teleport bu dur. Teleport ok ne lan? Yayı ne? Dur. Aynen kendinize çekiyor. Bak bu gerçekten efsaneymiş. Bak gerçekten diyorum efsaneymiş. Bak uzakta bir tane mesela düşman var. Şuraya saklandı arkadaşınız mesela. Geldin o oku atacaksın mesela. Bak hemen yanına çekiyor direkt. Aşağıda mı? Çek yukarı. Uzaklık fark etmiyor. İsterseniz burası olsun bak. Sadece iyi bir okçu olmanız gerekiyor. Bak. Bak direkt yanına çekiyor. Direkt direkt. Çok güzel, çok güzelmiş bu da. Bak görüyorsunuz. Oklarda hayır vardır aga. Nerede alet edevat var oradan kaçın. Şuraya şunları deneyeceğiz daha. Hmm, teleport falan denedik. Çapulcu çağıralım aga. Sen bizim kurban... Oğlum türediniz lan. Bu neymiş? He, bu çift gönderiyor. Bu nasıl bir embesildir lan? Oğlum çok pis gönderiyor. Harbi çok pis gönderiyor. Bak bak bak. He- Hedefe nasıl gönderiyor? Bak görüyor musun? Uf, bu gerçekten bu gerçekten feci bir şeymiş ya. Bu neymiş? Blaze. Aa tamam. Sen Blaze oluyorsun. Bunu aldın zaten Blaze oluyorsun bak. Ama daha hızlı bir Blaze oluyorsun, onu diyelim. Daha hızlısın.
Hmm, yani böyle ortalığı tozlamana katabilirsin. Burayı cehenneme geç- çevirebilirsin bundan. Bu embesillerin kullanabileceği bir şey olabilir. Bu minigun. Oo, oo, gerçekten çok iyi minigun direkt lan. Ananı avradım. Lan oğlum çok güzel lan. Bu minigun ne mini? Oo bak şurada deneyeceğim bunu. Arkadaşlar bak size şöyle direkt göstereyim. Direkt minigun aga, minigun. Gel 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 sen. Lan bu niye ölmüyor? Sen çapulcu getir onu, hepsi gelir. Bak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bak yirmi sekizde öldü. Bak yirmi sekiz şarjör attım buraya. Çok hayvan dediğim kadar var arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Hayvan dediğim kadar var. Bir ölmedi gitti ama yirmi sekizde öldü. Bizim alet vardı değil mi? Çok güçlü olduğunu iddia eden. O yirmi sekiz yirmi dokuzda öldürüyordu. Ben yirmi sekiz e, şarjörde öldürdüm bunu. Yani ok daha iyidir her zaman. Ok her zaman daha iyidir ya. Şuraları bir bombalayalım. Arkadaşlar bu modu isterseniz dünya ile beraber direkt dünyasını, orijinal dünyasını, bir de buradaki alet edevatları paylaşırım. İstemenize bağlı. Şimdi boş boş link hazırlamayayım boş yere. Bak görüyorsunuz burada direkt parkur falan da var yani. Bunları arkadaşlar tamamlayabilirsiniz. Mesela dört arkadaş girdiniz buraya. Silah modunu aldınız. Ya avcı, avcılık modunu aldınız. Biri buradan ok atıyor, girmeye çalışıyor. Biri buradan girmeye çalışıyor. Yani arkadaşlarınız da çok eğlenceli olabilir bu. Bak zombiler falan da koyarsınız buraya. Yani burada çatışabilirsiniz. Şu ortaya varabilirsiniz. Ortaya koymuşlar. <laughs> Bir şey koymamışlar arkadaşlar. Boşta tamamlamayın. Onun dışında zaten bu dünyada başka bir şey var mı? Ya mini mini oyunlar var zaten arkadaşlar. Bu dünya öyle bir dünya. Şurada bir mini oyun var. Şurada bir mini, mini dünya var. Mini oyun var. Şurada bir köy var bak. Mini oyun olur orada. Şuradaki kalelerde mini oyunlar var. Yani bu dünyayı da paylaşabilirim. Bak burada Sotyum var. Modu da paylaşabilirim. İkisini de paylaşabilirim. İsterseniz tabii ki. Boş yere link hazırlamayayım şimdi. Oğlum burada Çin seti var lan. Direkt Çin seti var. Bak direkt köyü korumaya çalışacaksınız falan. Bayağı eğlenceli olur. Oo harbi Yunanistan lan. Yok yok Yunanistan değilmiş. Aç kapıyı gardiyan. Bak. Çok, çok güzel ya. Çok güzel bir dünya. İsterseniz paylaşabilirim arkadaşlar dediğim gibi. Modumuz böyleydi. Sizin favori silahınız hangisi oldu? Yorumlar kısmına bekliyorum. Çok güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Böyle videoların devamı için like atabilirsiniz. Görüşürüz.